Herkese merhabalar. Bugün sizinle fıtık hakkında konuşacağız. Herni, halk arasında fıtık dediğimiz olay, kan içerisindeki organların ya da dokunun basınçla beraber vücut dışına doğru protüze olması, yani çıkıntı haline gelmesidir. Hernilerde yaşadığımız sıkıntılar genelde şişlik ve ağrıdır. Bulunan yerlerde kasık bölgesi, göbek bölgesi ve göbek bölgemizin üst kısmında olan kısımlardır. Bunlar epigastrik herniler, umbilikal herniler ve inguinal herniler diye adlandırılır. Bir de insizyonel hernilerimiz vardır. İnsizyonel hernilerimiz daha öncesinde ameliyat olmuş olan hastalarımızda kesi yerlerinde meydana gelen fıtıklardır. Fıtıklar bizim için şu kısımda önemlidir. Eğer bir şişlik, bir ağrı varsa bu fıtıklarımızın içerisinde, karın içerisindeki organlarımız basınçla beraber yürüyüp sıkışacak olabilirler. O yüzden fıtık olan hastalarımızın tedavilerinde cerrahi ameliyat olmaları önem arz etmektedir. Eğer e, ayakta uzun süre durduğunuzda ağrınız, şişliğiniz varsa ya da daha önce ameliyat olduysanız ve kesi yerinizde anormal bir şişlik görüyorsanız bu orada bir fıtık olduğu anlamına gelmektedir. Fıtığın cerrahisinde e, hem açık hem kapalı operasyonlar uygulanabilir. E, uygun hastalarımızda kapalı şekilde operasyonlarını yapıyoruz. Hem kasık fıtıklarında hem e, göbek fıtıklarında hem de insizyonel hernilerde, yani daha öncesinde operasyon olmuş hastalarda da kapalı ameliyatı başarılı bir şekilde uygulamaktayız. Eğer bu türlü şikayetlerimiz varsa en yakın zamanda bir sağlık kuruluşuna başvurmanızı öneriyoruz.